Arkadaşlar merhabalar. 3D TYT konu anlatım defterimizde çarpanlara ayırmaya devam ediyoruz. Konu kısmında son parçadayız artık. Çarpanlara ayırma da şaka maka ara konu dedik, güzel konu dedik ama bu da kısa bir konu değil. Çünkü metotları var, yapacağımız şeyler var, kuralları var. Şaka maka bu da zorlamayan ama biraz uzun süren bir konu oldu. Şimdi son kısmındayız. X karenin katsayısı birden farklı olursa ne yapacağız? Deminki sorularda veya daha önce izlediyseniz bir önceki dersteki sorularda neydi arkadaşlar? Hep x kare. O yüzden çarpımları sabit, toplamları x'in katsayısı olsun diyorduk. Buradaysa yazarken düz yazıyorum böyle. A'nın çarpanları M ve N, C'nin çarpanları L ve K olsun. MXK ile NXL'nin toplamı BX'i vermeli artık. Ama bence bu böyle şey yapılmaz. Bunu zor görürsünüz bu şekilde. Zor anlarsınız. Soru üzerinden gitmek lazım. Ama yine de söyleyeyim. Çaprazlama çarpıp topladığımızda bu BX'i verecek. C'nin çarpanları yine LK, A'nın çarpanları yine MN. Hemen örnek üstünde göstereyim. Şunun çarpanını bir bulayım size. Soru zaten bizden hangisini tam hangi ifadesini tam bölemez demiş. Tam zaten çarpanlarını soruyor. O yüzden bakın ne yapacağız biliyor musunuz? Burada şunu diyebilirsiniz. 6x karenin çarpanları 3x 2x'tir veya 6x x'tir. Ne yapacağız hocam? Kesinlikle deneyeceğiz. En kötü 3-4 denemede bulursunuz. Bununla ilgili meraklanmayın, telaşlanmayın da, tamam mı? Sıkıntılı bir durum değil. Sayı denersin olmaz, diğerini denersin. Olmaz, diğerini denersin, tamam mı? Ben ama tabii bir şöyle soruya da bakmanızı isterim. Hani nasıl çarpanla ayırırım? Nasıl toplamları böyle x'e oluşturur? Bunların da çarpımı eksi 2. Biraz şöyle düşündüm bak. Uzun zamandır bu arada özellikle bu soruya bakmadım ki ben de sizin önünüzde yapayım diye. 3x 2x. Sonra arkadaşlar x'i elde etmek istiyorum. Şunu bir artı 2 yapsam. Bunu da eksi 1 yapsam. Bak. Çarpımları eksi 3x. Çarpımları 4x. Eksi 3x 4x daha ne yaptı? X yaptı. 2 ile eksi 1'in çarpımı eksi 2. 3 ile 2'nin çarpımı 6. Doğru ayırmışım. Ayırırken böyle, yazarken ama düz yazıyoruz. 3x artı 2, 2x eksi 1. Birinciyi hallettim. Gelelim ikinciye. 2x kare, 2x'e x diyelim. 6. Şimdi eksi 7 elde edeceğim. Nasıl düşünebilirim 6'nın çarpanlarını? Buna eksi 3 desem, buna eksi 2 desem. Eksi 6, eksi 8 olmadı bak. Hani yanlış da göstermiş olayım. O zaman buraya eksi 3, buraya eksi 2 diyeyim. Eksi 4, eksi 3 daha işte eksi 7 bulduk. Bak ikinci denememde hallettim yani. Bunu dert etmiyorum ben. Telaş yaparsanız arkadaşlar düşünemezsiniz. Burada şunu da rahatlıkta olacaksınız. Ya bu soruyu deneyerek yapabilirim. Bende bir problem yok. İlk anda göremezsem ikinci anda görürüm, ne olur. En kötü üçüncü anda görürüm yani. 8x kare çünkü mesela 8x kare çarpanı 4 de olabilir, 2 de olabilir, 8 de olabilir, 1 de olabilir. Bu senin bir nevi suçun değil ki. Deneyeceksin. 4x'e 2x diye bir deneyelim. Eksi 14'ü nasıl elde edebilirim? Bunu eksi 3 desem hani eksi 12.
Burayı da eksi 1 desek eksi 12. Eksi 2 gerçekten eksi 14 yaptı değil mi? O zaman bu da neymiş? 4x eksi 1 yazarken düz yazıyoruz. Ona dikkat edin lütfen. O zaman bu ifadeyi bölen bir çarpan olması için bir kere 3x artı 2, 2x eksi 3 bu soruda var mı? Var. Tamam, bölünür. 4x eksi 1, 2x eksi 3. 4x eksi 1, 2x eksi 3 var, bölünür. X eksi 2, 3x artı 2 var, bölünür. C şıkkı 2x eksi 1, x eksi 2 bölünür. E şıkkında x artı 2 diye bir çarpanımız yok. O yüzden E. Sadeleştirme soruları aslında bu ana kadar yaptıklarımızı uygulama soruları. Yani çarpanlara ayıracağız, sonra sadeleştireceğiz. Hiç ekstra bir şey yok, merak etmeyin. O yüzden direkt sorusu var bakın. Hani sadeleştirme açıklama bile yok. Yapalım. X kare artı x eksi 6. Bir önceki dersten öğrendik. Neydi? Çarpımları eksi 6, toplamları 1. X artı 3, x eksi 2. Şimdi öğrendik. 2x x diye ayır. Eksi 3'ü nasıl elde ederim? Buraya eksi 2 yazarım, buraya 1 yazarım. Bak. Eksi 4 artı 1'den eksi 3. 2x artı 1 çarpı x eksi 2. Bunlar gitti. Ne kaldı o zaman bak? X artı 3 çarpı 2x artı 1 kaldı. D şıkkı oldu. Burada ne yapacağım? X eksi x eksi 2. Şimdi o x üzeri eksi 2'leri ters çevirin. Daha kolay görürsünüz çarpanlara ayırmayı. Bak şimdi. Bunlar bilerek böyle verilir ki sen özdeşlik yapman için böyle bir yazacaksın. 1 artı 1 bölü x artı 1 bölü x kare diye yazacaksın. Sonra x küp artı 1 bölü x kare. Payda eşitliyorum. X kare artı x artı 1 bölü x kare. X kareler paydalar paydaları sadeleştirir gitti. Şimdi x küp artı 1'e bakalım. Burada arkadaşlar. Şu eksiymiş bu arada, onu düzelteyim. Şurası bakın. O zaman çok güzel oldu. X küp eksi 1 zaten ne? X eksi 1. X kare artı x artı 1 ne demiştim? Sadeleştirme sorularında işte trigonometride falan bunu da kullanıyoruz. X kare artı x artı 1 çarpımları direkt yazıyorum. Bir de birincinin ve ikincinin ayrı ayrı karesini yazıyorum. Aradaki eksi ise yine x eksi 1 yazıyorum. Aradaki eksi ise çarpımların önüne artı koyuyorum. Ve paydamızda da ne var? X kare artı x artı 1 var. Gitti. Cevap direkt x eksi 1 geldi. Burada mesela yine x kare eksi 1 bölü x. Ben şöyle yaparım. Payda eşitlerim. X küp eksi 1 bölü x derim arkadaşlar bunu. Aşağıya gel paydaya. Payda eşitle x kare artı x artı 1 bölü x. Daha şimdi yaptık aslında bunun benzerini bu kısımda. X eksi 1 bölü x. Bakın şöyle. X'ler gitti. X küp eksi 1 hemen yaz. X eksi 1.
X kare artı x artı 1 diye yaz. Bunlar da gitti. X eksi 1 bölüymüş. O zaman bu bölü olduğu için ters çevir. X eksi 1 çarpı x bölü x eksi 1. Bunlar da sadeleşti. Geriye bir tek x kaldı. Bu kısım bizim için hani hep böyle bir nevi Yks hayatımızın içinde olacak zaten bu tarz sorular. Gelelim buraya. Burada sadeleştirme acaba şurada yapabilir miyiz? Bence bir deneyelim. Olmazsa payda eşitleriz zaten. X eksi 3 çarpı x eksi 1 çarpımları 3, toplamları eksi 4. Eksi 1 ve eksi 3. Çarpımları 6, toplamları eksi 5. X eksi 3 çarpı x eksi 2. Güzel. Bunlar gitti. Ne kaldı geriye? X eksi 1 bölü x eksi 2 eksi 1 bölü x eksi 2. Paydalar aynı. X eksi 2 bölü x eksi 2 oldu. Eksi 1 eksi 1 daha. Demek ki cevabımız 1'miş arkadaşlar. Burada da ne demişiz? İfadesi sadeleştirilebilir bir kesir olduğuna göre A'nın alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Sadeleştirilebilirse pay ve payda demek ki aynı çarpana sahip olmalı. Yukarıyı bilemem ama aşağıdan yorum yapacağız. Paydadan. X artı 4 pardon x artı 6 çarpı x artı 2. Çarpımları 12, toplamları hakikaten 8 bakın. O zaman arkadaşlar burada eksi 6. Hemen ne söyleyebilirim? Birinci yorum. Eksi 6. Eğer x artı 6 çarpanı varsa sayılardan biri 6'dır. Diğerine k diyelim. 6k ne olmalı? Eksi 6. O zaman k buradan eksi 1 olur. Bak yazıyorum şimdi. Bir çarpanın x artı 6. O zaman mecburen bir çarpanın ne olmalı? X eksi 1. Gerçekten o zaman x artı 6'lar sadeleşir. Sadeleşmiş hali böyle olur. Gördünüz mü? Demek ki a buradan o zaman ne olacak? Bir çarpanımız 6, bir çarpanımız eksi 1 geldi ya, toplamları ne yaptı? 5. Ne diyorduk? Bu toplam nereye eşit? A. A'nın alacağı değerlerden biri 5 olabilirmiş. İkinci durum. Bakın şimdi çarpanlardan biri x artı 2 olursa yine sadeleşir değil mi? Eksi 6 çarpanlarından biri 2 ise öbürü ne olmalı? Eksi 3. O zaman yazıyorum bak. X eksi 3 çarpı x artı 2 de olabilir payımız. Böylece payda x artı 2 çarpı x artı 6 olduğu için evet hakikaten sadeleşebilir. O zaman ne diyorduk? Bir terimimiz eksi 3, bir terimimiz 2, çarpımları eksi 6, toplamları eksi 1. Buradan da A'nın alacağı ikinci değer eksi 1 oldu. Bizden alabileceği değerler toplamını istiyor 4. Bu şekilde sadeleşmek demek illa sorunun sonunda 1 kalması 2 kalması demek değil. Herhangi iki terim sadeleşiyorsa o kesir sadeleşebilir bir kesirdir. X küp eksi 1, x küp artı 2x kare artı 2x artı 1 ifadesinin en sade şekli. İlginç. Şimdi orada 2x kare artı 2x artı 1 var. X küp de var. Bakalım ne düşünebiliriz arkadaşlar. X küp eksi 1 de yukarıda duruyor. İşte buralarda biraz dikkatli olmamız lazım. Çünkü aşağıda yani paydada çarpanlara ayırma yapmak için Ne görebilirim? Bakın şimdi. X küp artı 1 gördüm ben. Bir de 2x kare artı 2x gördüm. Ne alaka? X küp artı 1, x artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1 değil mi? 2x kare artı 2x ne? 2x parantezinde x artı 1. Şimdi yine x artı 1 parantezine al. X artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1 artı 2x oldu. Böylece x artı 1 çarpı x kare artı x artı 1 geldi. Hallettik paydayı. Yazalım o zaman pay 2x x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 bölü x artı 1 çarpı x kare artı x artı 1. Bunlar gitti. Cevabımız x eksi 1 bölü x artı 1 oldu bakın. Bir de son bir kısmımız var. Değil mi? Son kısmımız diye hatırlıyorum. Harflendirme kısmımız var arkadaşlar. Ekleme çıkarma, evet. Burayla bitireceğiz. Burada biraz hayal gücümüzü de kullanacağız. Nasıl hayal gücümüzü kullanacağız? Sonuçta öğrendiklerimize benzetmeye çalışacağız soruları. Bazen de böyle büyük büyük ifadeler olacak. Oraya A diyelim, B diyelim diyeceğiz. İşte bu soru. Bakın şimdi bunlar aynı. Bizim için özellikle ikinci derece denklem çözümlerinde, eşitsizlik çözümlerinde çok işe yarayacak. Böyle büyük ifadeler, hatta fonksiyonda da. Git x kare artı 4x gördüğün yere a yaz. Şu daha güzel bir görüntü değil mi? A kare eksi a eksi 20. Çarpımları eksi 20, toplamları eksi 1 olan ne var? Eksi 5 ve 4. O zaman a eksi 5 çarpı a artı 4. Böylece a dediğim ne? X kare artı 4x eksi 5. A dediğim x kare artı 4x artı 4. Süper oldu. X kare artı 4x artı 4 nedir? X artı 2'nin parantez karesi. Bu ne? Çarpımları eksi 5, toplamları 4 olan x artı 5 çarpı x eksi 1 var. Böylece tamam, bu olur. X artı 5 olur. Hatta bak bu da olur. Niye biliyor musunuz? Eksi parantezinde x artı 5. Sonuçta arkadaşlar dikkat edin lütfen. X artı 5'i eksi x eksi 5'e böldüğünüzde tam bölünüyor. Tam bölünüyorsa bir sayı gelir orada, tamam mı? Böylece eksi 1 ya da bir denklem gelir. Zaten burada denklem yok. Birinci derecedenler. Dolayısıyla tam x eksi x eksi 5'e de bölünür. Sonra x artı 2 çarpanımız zaten var ama x artı 1 çarpanımız yok bakın. Evet, bu da güzel. Bunu aslında ikinci derece denklemde sorardık ama o zaman tabii harf vermezdim. Başka bir şey verirdim. Bu soru full harf neredeyse. Elimizdeki tek sayı 1. Ne düşünebiliriz acaba? Bence burada hani bakmadıysanız bu soruya durdurup bir düşünün şimdi.
Ne diyebilirim arkadaşlar? Burada bakın A, A, A kare eksi 1, A kare eksi 1. Ben şöyle düşündüm. İki kare farkı geldi aklıma. Ne alaka diyeceksiniz. A, A kare eksi 1. Birisi A, birisi B formatında ve arada da işaret eksi. Ne işime yarayabilir? Bunların şunu göreceksiniz. Bazen bir şey denersiniz. O denediğinizde aa ne güzel geliyormuş dersiniz. Buna da M diyelim mesela, tamam mı? Bak taraf tarafa çarparsan şu güzellik oluyor. A'nın karesi A kare değil mi? Kök A kare eksi 1'in karesine A kare eksi 1, 2 kare farkı yaptım. Eşittir KM. Eksi A kare artı 1 A'ları dağıtınca 1 eşittir KM oldu. M ne geldi? 1 bölü K. İşte bitti soru. Çünkü arkadaşlar orada iki kare farkı A eksi B, A artı B formatı. Sonra karelerini alınca A karelerin gittiğini keşfedince bakın hiç soruyla ekstra uğraşıp yok A kare eksi 1'i yalnız bırak öbür tarafa at karesini al, hele bir de K var işin içinde. İyice bilinmeze doğru sürüklenmek istemem. Belki gelir hani şimdi bir şey demeyeyim ama ben orada o dehlize girmek istemem. Ne kadar net bir çözüm. Farklı çözüm yaptıysanız bu çözümü lütfen kale alın. Ve işte şöyle bir soru modelimiz. 20, 21, 22, 23. Böyle sorular görüyorsunuzdur. Hatta buna şey de yazılabilir. 1001, 1002, 1003, 1004 fark etmez arkadaşlar. Tabii ki ben bu soruda sayıları çarpmayacağım. Zaten burada sana hesap makinesi al çarp manasında demiyoruz. Bunun içinden bir çık ya. Hani bu problemi çöz bakalım bize. Nasıl elinde sadece kalem ve kağıt varken bu soruyu çözebilirsin. Burada arkadaşlar ben x yazarım şeye. 21x artı 1 olur. 22x artı 2 olur. 23x artı 3 olur. Bir şey fark ettirmek istiyorum size. Çarpım yaparken arkadaşlar x ve x artı 3'ü çarptığınızda x kare artı 3x. Bunu çarptığınızda 1 ve 2'den dolayı takip edin. X kare artı 3x artı 2. Gördünüz mü? Şu kısımlar aynı geldi. İşte bu yüzden o x'in katsayıları aynı olan terimleri çarpıyoruz. X ile x artı 3'ü çarptığımda 3 ve 0. Sonuçta x'in yanında sayı ne? Bu. Burada 3 ve 0'ın toplamı 3. X artı 1 ve x artı 2 de 2 ile 1'in toplamı 3. Bunları aynı olanları çarpıyoruz kendi içinde. Çünkü çarpınca ne oldu? Artık arkadaşlar bir harf daha kullanacağım. Buraya A diyeceğim. Buraya A diyeceğim. Sabredin, sonu güzel olacak. A çarpı A artı 2 artı 1. A kare artı 2A artı 1 oldu. Gördünüz mü? Bunların hepsinin de bir karekök vardı değil mi ama böyle.
Bu arada a kare artı 2a artı 1 a artı 1'in karesi. Zaten pozitif sayı olduğu için karekökünü aldığım zaman olduğu gibi çıkar. A artı 1 neydi? X kare artı 3x'ti. X kare x parantezinde x artı 3. X ne? 20. X artı 3 ne? 23 artı 1. 461 geldi arkadaşlar. Bu şekilde bakın çok gıcık 4 tane sayıyı harf vererek, hatta bir daha harf vererek özdeşlik yardımıyla yaptım. Bu şekilde harf vermenin önemiyle alakalı bence net bir sorudur 35. soru. Şimdi 36. soruya baktığımız zaman x üzeri 4 artı 4'ün çarpanlarından biri hangisidir? Şunu söyleyeyim, hiç yapmam, asla tercih etmem ama asla demeyeyim de %1, %2 ihtimalle tercih ederim ama baktım ben bu soruyu yapamıyorum. Tek tek polinom bölmesi yaparım biliyorsanız eğer. Bunu alırsın, şıklara tek tek bölersin. Hangisi böyle tam bölünüyor? Tam bölünmek ne demek? Cevap şöyle çıkacak bak. Kalan burası 0. Burası denklem olabilir. Atıyorum mesela böyle sayı tam bölünüyordur. Sakın sayı bulacağınızı düşünmeyin. Yeter ki buradaki kalan 0 olsun. Öyle yapabilirsiniz. Ama ben burada şimdi şöyle düşüneceğim arkadaşlar. Burada bir eksiklik var. X üzeri 4, 4. X üzeri 4 x karenin karesi. 4 2'nin karesi. Şimdi şöyle bir şey yapsam o zaman. X üzeri 4 artı 4. Bu x karenin karesi, bu 2'nin karesi. Keşke şurada 2 çarpı x kare çarpı 2 olsaydı diyorum. Şöyle yazacağım yani. X üzeri 4 artı 4x kare artı 4. Böyle olsaydı bu ne güzel x kare artı 2'nin karesi olurdu değil mi? Ama yok. Geri çıkardım. Gördüğünüz gibi bu şekilde böyle bir hamle yaptım. Ve ne oldu? Şimdi bakın 4x kare yoktu, geri çıkardım. Bakın çıkardım. Yine x üzeri 4 artı 4'ü elde etmiş oldum. Sadece soruya bir ekleme çıkarma yaparak çok güzel bir şey elde ettik. 2 kare farkı gördünüz mü? Bu 4x kare aslında ne? 2x'in karesi. O zaman x kare artı 2 eksi 2x, x kare artı 2x, x kare artı 2 artı 2x geldi. Gördüğünüz gibi çarpanlarından biri o zaman hangi oldu? D şıkkı oldu. Bu şekilde ekleyerek ve sonra geri çıkararak, çünkü o terim soruda yok, böyle bir cevap yapabilirim. Gelelim şimdi buraya. X küp artı x kare eksi 4x eksi 4 demişiz. Şimdi burada ne yapabiliriz? Terim ekleyip çıkarma ile ilgili bir durumumuz var mı? Bakarız bir. Eksi 4x eksi 4. İlla bence burada gerek yok. Niye biliyor musunuz? Zaten ben bunu x kare parantezine alsam x artı 1.
Bunu da eksi 4 parantezine alsam x artı 1. Şimdi x artı 1 parantezine alınca mis gibi x kare eksi 4. Böylece x artı 1 çarpı x eksi 2 çarpı x artı 2 oldu. Şimdi çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım bir x artı 1 ile x eksi 2'yi çarpsam, hani şıklarda şu an benim istediklerim yok. X kare eksi x eksi 2 olabilir şıklarda ki evet D şıkkı var. Ya da bunları tek tek çarpardım. Hani şu zaten gitti. Bu zaten gitti. Bu yok. Ya D ya E olmalıydı. Bu da hakikaten çarpanlarına ayrılabilen bir şey değil. Biraz daha D zaten benziyormuş. Bak şıklardan gitmek bu soruda hani gereksiz de. Gitsek bile bir şekilde getirebilirmişim. Ve geldik şimdi buraya, bu sorumuza. Bunu uğraşmadıysanız bir durdurun, deneyin bakalım. Hatta aslında onun son örnek olarak, gerçi bu örnek de güzel. Çarpanlara ayırma arkadaşlar yıllardan beri böyle ÖSYM de enteresan sorular sorduğu için bazı konuların içinde de enteresan sorular sorulabileceği için değişik değişik formatlar uyarlayabiliyoruz. Mesela bu soru. 1 artı 45 artı 45'in karesi eksi 45'in kübü bölü 44. Ne alaka şimdi? 45, 44 bir bağlantı kuracağım. Şöyle bir yerden ilham aldım ben soruda. 1 artı 45 artı 45'in karesi böyle hani keşke şu olsa 45 eksi 1 olsa 45 artı 45'in karesi artı 1. Bak birincinin ile ikincinin çarpımı, birincinin karesi ikincinin karesi hakikaten oluyor. İşte 45 eksi 1 nerede? Burada bak yapalım. 1 artı 45 artı 45'in karesi. Şuna x desen, x çarpı 1 desen, buna yine bak x kare desen hakikaten x kare artı x artı 1 formatına uyuyor. Bunun yanında ne olursa küp farkı olur. X eksi 1 çarpanı. X dediğimde 45, 44 ne oldu? X eksi 1 oldu. O zaman yapıyorum. Artık sıfırdan soruyu hakikaten gördüm. 45'in karesi artı 45 artı 1. Bunu komple bir paket düşün. Eksi 45'in kübü bölü bunu da 45 eksi 1 diye yaz. Payda eşitle şimdi. 45 eksi 1 çarpı 45 eksi 1. Bak A eksi B. A kare AB artı B kare. Bu neydi? A küp eksi B küp. Böylece 45'in kübü eksi 1'in kübünden eksi 1. Eksi 45'in kübü bölü 45 eksi 1. 45'in kübü gitti. Eksi 1 bölü 44 oldu arkadaşlar. Bu şekilde gerçekten çarpanlara ayırmanın bu soruda faydasını gördük bakın. Ve ben böyle gıcık ters sorularda şunu düşünüyorum. Ben ne öğrendim? Öğrendiğime uyarlayabilir miyim bu verilen bilgiyi? Bunu düşünüyorum aslında. X kare artı x artı 1 eşittir 0 olduğuna göre x üzeri 10 artı x kare artı 3 ifadesinin değeri kaçtır denmiş. Şimdi Bu da ilginç ama böyle hani okulda hani iyi bir öğretmeniniz falan varsa bir şekilde muhakkak böyle bir örnek vermiştir. Çünkü öğretmenler bu örneği vermeye hevesli. Ben de o yüzden bu teste koydum. Bakın şimdi. X kare artı x artı 1'de şöyle bir şey söyleyebiliriz. Neye benziyor bu? Önünde bir x eksi 1 çarpan olsa x küp eksi 1'e benzeyecek. Çünkü bu 2 değil ki tam kare olsun. O zaman x eksi 1 ile çarpalım her iki tarafı. Matematikte her iki tarafı aynı sayıyla çarpsak bir sonuç değişmez değil mi? Bak çarptım. Burası ne oldu? X küp eksi 1 eşittir 0. X küp ne geldi? 1. Burada artık arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. X küp 1 diyebilirim. Ama sakın şu hatayı yapmayın. X'e sakın 1 demeyin ha. Tamam mı? Çünkü arkadaşlar x'e 1 yazarsanız bakın 3 eşittir 0 oluyor, gördünüz mü? Bu biraz böyle karmaşık sayı metodu gibi. Bir de biz ne yaptık? Aslında her iki tarafı x eksi 1 pardon şurası. X eksi 1 ile çarptım. Kendim bir formüle benzettim. O yüzden aa hocam x küp 1 ise x 1'dir demeyin. Biz çarptığımızda çarpanları ayırma vesilesiyle böyle bir eşitlik bulduk. Burada en iyi ihtimal şunu deriz. Kutupsal koordinat muhabbeti var. X küp 1 olduğunda orada cis tetalar falan devreye girer. O durum. O yüzden matematikte nasıl böyle bir şey mümkün hocam? Bu mümkündür. Ama sadece x küp 1. Nereden biliyorum x'in 1 olmadığını? Denklemde yerine yazınca sağlamıyor. Tamam mı? Çünkü arkadaşlar demek ki burası sadece 0 yapıyor. Bak oradan da görebilirsiniz. İtiraz ederseniz şuradan görün. Bunu 0 yapan değer bunu 0 yapmak zorunda değil. O yüzden çarpımları yine 0 olur. Bu yüzden hiç bulaşmayacaksınız. Böyle elde ettiğiniz an x küp eşittir 1 diyeceksiniz. En azından şunu deyin dediğim gibi. Bu herhalde karmaşık sayıyla ilgili bir durumdur deyip x küp gördüğün yere 1 yaz. X küpün kuvvetlerine 1 yaz. Başka hiçbir şey yapma hakkın yok. X yerine 1 yazamazsın. X küpün kübü çarpı x diye yazamam mı o zaman x üzeri 10'u? X üzeri 9 çarpı x'tir. Bakın hakikaten böyle. X kare mecburen bir duracak. Artı 3. X küp gördüğüm yere 1 yazarsam 1'in kübü çarpı x buradan da ne olur? X. Bu zaten x üzeri 1 artı x kare 3. Şimdi dikkat, x kare artı x neye eşit arkadaşlar? Öbür tarafa atarsak eksi 1'e değil mi? Bu yüzden burası eksi 1 oldu. 2 geldi. Cevabımız da bu oldu. Bu şekilde arkadaşlar her iki tarafı aynı sayıyla çarptığımız zaman kendisi 0 olduğu halde bakın x 1 olmadan da cevap buluyoruz. Dediğim gibi ya karmaşık sayı formatı ya da kendimiz bu işlemi yaptığımız için x kübü 1 bulabiliyoruz diyelim. Burada dediğim gibi kesinlikle kafanızı karıştıracağınız ya hocam nasıl olur ya falan diyorsanız açın internete bakın. Kutupsal koordinatlar. Kutupsal koordinatlarda CIS 90, CIS 270'leri falan kontrol edin, tamam mı? Onlarla ilgili durumlarımız var ama bana sorarsanız gerek yok. Bazen o kadar da merak çok güzel. Bence merak insanı çok iyi yerlere götürüyor. Ama bu konuda en azından bana güvenebilirsiniz. Bu şekilde birebir ÖSYM kısımlarına geldik arkadaşlar. Soru tiplerinden bahsettim.
Konuda söylememiz gereken metotlar vardı. Cidden böyle önemli şeyler yaptık. Çarpanlara ayırma olsa bile şöyle demedim yani ben. Ya çarpanlara ayırmayı biliyorlardır ya. Biz bunu 3 sayfada yapalım. Zaten Özgür Hoca'nın da asla tarzı o değil. Bu kitabın biraz geç çıkmasının sebebi de bu zaten. Düzgün olsun. Gerçekten madem bir kitap çıkarıyoruz arkadaşlar, sonuçta kabul etmek gerekiyor ki siz buna para vereceksiniz. Düzgün bir şey olması gerekiyor. Para vermeyi geçtim. Hani diyelim çok paranız var, tamam mı? Hani istemediğimiz kadar paranız var. O zaman da sen bu sınavı kazanmak zorundasın iyi bir şekilde. Sana katkı versin. O yüzden de böyle hani basit konu hızlı geçelim, zor konu çok önem verelim değil. Sınavda hangisinden daha zor, daha kolay, daha enteresan geleceğini bilmiyoruz. Bir de bunların hepsi AYT'ye yatırım. AYT'yi bu şekilde çok daha iyi halledeceğimizi düşünüyorum. Görüşmek üzere birebir ÖSYM'de iyi çalışmalar.